Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars değil Minecraft'tayım. Minecraft'ta size ortada nasıl artı açıldığını, konumunuzu ve nasıl kendi karakterinizi görebildiğinizi göstereceğim. Hemen buradan oyna diyorum. Ve buradan şu dünyaya gireyim. Bilgisayardaki gibi artı açabiliyoruz böyle. Sonra sol üst köşede kendi karakterimizi görebiliyoruz ve konumuzu açabiliyoruz. Konum gösteriyor. Böyle. Devam edelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bunların hepsini kendim araştırdım, buldum bu arada. Video falan izlemedim. Biraz hızlı. Şu anda 1.17 58 58. beta'dayım. 1.17 sürümü. Beta. Dostum. Hadi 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 hadi. Dünya oluştur. Ne kadar uzun sürdü ya. O kadar uzun sürmemesi lazım ha. Tamam. Açılıyor. Mesela ne yapıyormuşuz biz burada? Ha bu şey tamam. Mesela şöyle düz bir yere geçeyim. Şöyle şuraya geçeyim. Bak mesela şu anda bende artı var. Gördüğünüz gibi adam da gözükebiliyor ama konum açık değil. Bunların hepsini şimdi sırayla yapalım. Durdurdan ayarlar diyorsunuz. Bir oyuna girip yapmanız lazım bu arada bunları. Şimdi buradan öncelikle klavye var. Bu oynadığınız bilgisayarda. Kumanda PC'de. Dokunma Android'lerde. Burada şu kumanda kontrolleri. Bu kumanda kontrolünü kapattığınız zaman artı ortada olmaz. Şöyle tuşlu olur. Ama eğer şuradan dokunmadan kumanda kontrolünü açarsanız artı çıkar. Buradan da videoya geliyoruz genelden. Genelden kağıt bebeği gizleyi açmayacağız, kapatacağız. Buradan bu karakterimizi gösteriyor. Bunu da yaptıktan sonra bir de şey var. Buradan yaptınız ya bu kağıt bebeği gizli. Bak arka adamımız görünüyor ve şöyle. Peki şimdi konum nasıl açılır? Konumu harita ayarlarından yapmamız lazım en başta aslında. Bir bakayım burada yapılıyor mu? Kamera sarsıntısı değil, cihaz ayarları değil. Nasıl oynanır değil. Biz buradan çıkalım. Ben yeni dünya oluştururken göstereceğim size. Çok uzun sürmez. Kısa bir video olacak. Bilgilendirme amaçlı.
Hemen çıkarsa Allah'ın izniyle. Yeni oluştur diyorum. Dünya oluştur. Dünya ayarlarından yapacaksınız bunu da. Bu dünyaya giren herkes de olabilir. Ayrıca size bir bilgi daha vereyim. Şu dünya oluştururken tohum olan yere şu sayıyı yazarsanız direkt, direkt köyün dibinde çıkarsınız. Ya da köyün yakınlarında olsun. Bak burada koordinatları göster var. Bu koordinatları gösteri açacaksınız. Sonra buradan daha yeni mesela bir şeyler yapacaksınız. Hileleri etkinleştirip deyip buradan her zaman gününüze tıklayabilirsiniz. Hiçbir yağmur yağmaz, kar yağmaz. Ve ben ne diyeyim, sis çökmez. Atıyorum gece olmaz falan. Her zaman gündüz oynarsınız. Rahatla işinizi yapabilirsiniz. Bu da böyleydi. Her şeyi gösterdim. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.